Arkadaşlar, bu tek kişilik yemek. Görüyorsunuz. 5, 2, 4, 6 tane kanat, 4 tane mantar, 4 tane acı biber, ben acı seviyorum. Bir tane kapya biber. Tuzunu, yağısını attım. Şimdi aralarına 5-6 tane sarımsak. Tabii mantarların köklerini de, saplarını da hiç olmasın. Bu da ne? Tavuk, pardon, tava ızgara. Genelde tost makinesinde yapıyordum. Bazen mangalda da gösteriyorum. Yani yemenin lezzetli olduktan sonra her türlüsü olur arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bir 10 dakika yavaş yavaş pişsin. Az kaldı pişecek. Mantarların içine biraz da kaşar koyacağım. Evet, pişti. Tabağa koymadan yiyeceğim arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Her şeyin lezzeti piştiği tavada güzeldir. Böyle hem soğumaz hem daha lezzetli. Yanında güzelce bir ayran. Afiyet olsun.